Çocuk hiç sağına, abi, sağına, ha. Sağına bakmadan Çocuk hiç sağına, sağına bakmadan gidiyor giriyor Direkt geliyor. Abi sen de çocuğa sahip çık oradan. kapan <laughs> açılış <laughs> Ben. Abi beni de çekeceğim. Şey. Bu taksiden de camla giriyor. Ben, ben de gördüm. Ben de gördüm. Ben de gördüm. Hoca hazır. Abi sen Sedat bana mısın? Şimdi abi. Şu bisiklet buradan geliyor. Sonra buradan gelirken taksiye bir giriyor. Camın üstüne yapışıyor taklılar. Evet abi, Boynu ya da kolu kırık. Oynuyor da altıya bir şey yok. Ayakları yakın. Kolu. çek. çek, çek, çek. Böyle bir şey de. Şeylerle, Sakin olarak ayna istiyorum. Üç yıldır burada oturuyorum. Bu 300 kaza. Kaç tane can gitti bu mahallede? Ayna istiyorum, ayna.